BUSENAZ SÜRMENELİ olimpiyat şampiyonu. iki bin yirmi Tokyo Olimpiyat Oyunlarında altmış dokuz kiloda altın madalya kazanan BUSENAZ SÜRMENELİ, Türk spor tarihinde kadın boksunda olimpiyat altın madalyası kazanan ilk sporcu oldu. iki bin yirmi Tokyo Olimpiyatlarında altmış dokuz kiloda altın madalya kazanan BUSENAZ SÜRMENELİ, Türk spor tarihinde kadın boksunda olimpiyat altın madalyası kazanan ilk sporcu oldu. Olimpiyatta milli boksörümüz altmış dokuz kilo finalinde Çin Halk Cumhuriyeti'nden Han Gu'yu yenerek kadın boksunda olimpiyat tarihinin ilk, Türkiye'nin Tokyo'daki ikinci altın madalyasını kazandı. Olimpiyat oyunlarında ilk kez ringe çıkan Trabzonlu boksörümüz BUSENAZ SÜRMENELİ finale kadar tüm rakiplerini beş sıfır mağlup etti. İlk turu bay geçen yani müsabaka yapmadan geçme şansını elde eden Sürmeneli ikinci turda Polonyalı Karolina Kozminska, çeyrek finalde Ukraynalı Anna Liensko, yarı finalde ise Hindistanlı Lovlina Borgohain'i beş sıfır yenerek finale yükseldi. Sürmeneli finale kadar rakipleri karşısında hiç round kaybetmedi. Finalde Çin Halk Cumhuriyeti'nden Hong Guyu karşısında ilk roundu kaybeden BUSENAZ SÜRMENELİ ikinci roundda beraberliği yakaladı. Final roundunda da üstünlük kurmayı başaran BUSENAZ rakibini mağlup ederek altın madalyanın sahibi oldu. Toplamda şu anda on iki on üç madalyamız oldu. İkinci altın madalyamız ise Busenaz'dan geldi. İlk altın madalyamız bilindiği üzere okçulukta Mete Gazoz'dan gelmişti. Mete Gazoz ve BUSENAZ SÜRMENELİ başta olmak üzere bütün madalya kazanan sporcularımızı alınlarından öpüyor, kendilerini tebrik ediyoruz. Türkiye'yi gururlandırdılar, sevindirdiler. Allah da onları sevindirsin, başarılarını daim etsin.